Herkese günaydın arkadaşlar. Mutlu pazarlar diliyorum. Sizler için çok güzel yumuşacık poğaça yaptım. Tomurcuk poğaça. Daha sıcacık. Bak hala dumanı görüyorsunuz. Hemen bir tadına bakıyorum. Gerçekten çok güzel olmuş, yumuşacık olmuş. Şimdi tarifime geçiyorum. Herkese günaydın, mutlu pazarlar diliyorum. Bugün sizlere sabah kahvaltısında pratik bir poğaça yapacağım. Bir çay bardağı yoğurdumu ilave ediyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ. Bir çay bardağı ılık su. Bir tane yumurta akını koyuyorum. Bir tatlı kaşığı elma sirkesi. Bir adet kabartma tozumu ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Bir 5 dakika kadar beklettim arkadaşlar. Sirke ile kabartma tozu birazcık kabardı. Ben tuz atmıyorum. Peynirim tuzlu olduğu için. Siz atabilirsiniz. Yani bir tatlı kaşığı tuz koysanız yeterli. Şimdi unumu ilave ediyorum. Bakın gördüğünüz gibi köpük köpük oluyor. Şimdi aldığı kadar un ilave edeceğim. Hem az malzemeli hem pratik, çabucak yapabileceğiniz bir poğaça. Hamurumu güzelce yoğurdum arkadaşlar. Ele yapışmayan bir hamur. Şimdi alıyorum. Küçük küçük bezeler yapıyorum. Şöyle elinizle kopartıp göz kararı yapabilirsiniz.
Elimle bezelerimi böyle açıyorum arkadaşlar. İsterseniz merdane yardımıyla da açabilirsiniz. Bıçakla şöyle yan kesiyorum. Ben peynirimin içine dereotu ekledim. Siz isterseniz maydanoz da koyabilirsiniz. Şöyle biraz alıyorum. Bu kısmına koyuyorsunuz. Şöyle elinizle etrafınızda döndürüyorsunuz. Sonra altını iyicene kapatıyorsunuz. Şu şekli veriyoruz. Bezelerimi elimle açıyorum tekrar. Siz merdane yardımıyla da açabilirsiniz. Şöyle yan bir şekilde çizik atıyorum. Peynirimi koyuyorum. Şöyle hamuru döndürüyorsunuz etrafında. Altını da elinizle böyle kapatın. Bu şekilde devam ediyorum işlemime. Şimdi yumurtasını sürüyorum arkadaşlar. Şöyle güzelce. Ben üzerlerine çörek otu döküyorum. Siz isterseniz susam da dökebilirsiniz. İsterseniz sade de olur. Şimdi 200 derece fırına pişmeye gönderiyorum. Piştikten sonra tekrar paylaşacağım sizlerle. Poğaçalarım pişti arkadaşlar. Mis gibi. Tomurcuk poğaçalarım. İsterseniz değişik şekillerde yapabilirsiniz. Ben adını tomurcuk koydum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum.